Şimdi iki askeri mukayese ediyoruz. Atatürk diyor ki orduyu öyle yetiştireceksin ki ordunun her kademesi evet,
Kendi de yapmış zaten işte orada şeyde Anafartalarda, Arıburnu'nda falan yapmış yani.
kendine göre inisiyatif alacak diyor. Değil mi? Şimdi biz bunun örneklerini nereden görüyoruz? Gidelim ta Orta Asya geleneklerine. Orta Asya geleneklerinde de bu var. Cengiz Han'ın maraşallerine bakıyorsun. Bunlar Cengiz Han'ın emirlerini yerine getiriyorlar.
Her biri birer Cengiz Han aslında.
Ama dediğin gibi her biri Cengiz Han bu adamların ya. Şimdi Cengiz Han'ın maraşalleri hakkında mesela sen bilirsin. Barthold diyor ki Cengiz Han'ın diyor ordusunun en büyük özelliklerinden bir tanesi bu orduda diyor kendi büyük kahramanlık peşinde koşan enayiler yoktu. Hepsi Cengiz Han'ın emirlerini yerine getirirlerdi. Ama Cengiz Han'ın emirlerini yerine getirirken bu adamlar kendi başlarına düşünüyorlar.
Düşürüyorlar, evet.
Asıl emir kazanmak çünkü.
Evet. Yani bir Sübütay, efendim bir Çepe, bir Bugurçi, bir Muhulay. Muhulay'ı bırakıyor Çin'de Cengiz Han. Muhulay kendi başına savaşıyor. Cengiz Han düşünmüyor acaba Muhulay benim emirlerimi yerine getiriyor mu diye.
Ne getiriyor mu getirmiyor mu diye.
Çünkü Muhulay'a Cengiz Han genel bir emir veriyor. Şunu şunları yap, git yap.
Çin'i al.
Tamam mı? Muhulay da emredersiniz efendim diyor. Gidiyor. Ondan sonrası Muhulay'a ait. Çepe ile Sübütay'a diyor ki çocuklar Avrupa'yı işgal edeceğiz. Buna göre diyor bir çevirme harekatı yapın. Şimdi ilk gittiklerinde bir üçüncü maraşal daha var bunların yanında. Bu üçüncü maraşal Cengiz Han'ın bir emrini dinlemiyor. Dinlemediği emir ne? Bir şehri yağma ediyor. O maraşali Cengiz Han derhal görevden alıyor. Çünkü yaptığı iş lüzumsuz. Ve harbin amaçlarına aykırı. Dolayısıyla Toguchi'yi derhal görevden alıyor. Sübütay'la Çepe. Sübütay'la Çepe Fatih bir gidiyorlar. 12 milyon kilometre kare sizlerin atalarının geldiği yeri olduğu gibi çeviriyorlar, alıyor. 12 milyon kilometre kare. Burada tekrar edeyim. Osmanlı İmparatorluğu 6 milyon kilometre kareydi en geniş haliyle. Bunlar bir mevsimde 12 milyon kilometre kareyi çeviriyorlar. İmparatorluğa dahil ediyorlar. Göya keşif yapıyorlar. Dönerlerken de Çepe Sübütay'a diyor ki ya diyor biz gençken diyor Cengiz Han diyor bana bir beyaz at hediye ettiydi. 1000 beyaz at topluyorlar. Karakurum'a dönüp rapor verirlerken Çepe atları gösteriyor. Hediyemdir diyor. <laughs> Cengiz Han da çok memnun oluyor. Şimdi bu bak bu büyük komutanlık. Atatürk bu vasıf var. Mesela Atatürk Kazım Karabekir'in işine karışmıyor. Genel emirler veriliyor. Paşam diyor siz bundan ilgilenin, bitti.
İsmet Paşa'ya karışıyor. Niye? İsmet Paşa başarısız oluyor. Kütahya, Eskişehir, Meydan Muharebesi'ni kaybediyor. Telaşa düşüyor. Hemen Atatürk geliyor. Bakıyor duruma. Ne diyor İsmet Paşa'ya? Deja kazandı. Adama cesaret veriyor. Ondan sonra şimdi oturup düşünelim. Ne yapacağız? İlber'in dediğine geliyoruz. Ricat yenilgi değildir. Atatürk diyor ki derhal ricat edin. Orduyu Sakarya'nın arkasına çek.
Geri çekiyor.
İnönü diyor ki sen delirdin mi diyor. Bu halkı ne yapacağız? Atatürk diyor ki İsmet Peki diyor çekmediğimizi farz edelim. Ne yapacağız? Ya diyor çiğ çiğ yerler bizi. Bırak gelsinler diyor. Nereye geliyorlar? Benim vatanımın içine diyor. Onları diyor vatanın harimi ismetinde boğacağım. Şimdi bak adamın zekasına bak. İsmet Paşa'nın adını kullanıyor. Ona bir şey yapıyor, bir iltifat bu. Onu harimi ismetinde boğacağım diyor. Ve orada da emir veriyor hepsine. Bakın gelsinler, orada halledeceğiz diyor. Sakarya Meydan Muharebesi sürüyor. İşler kötü gidiyor.
Evet.
Taktik değiştiriyor anında. Bak Napolyon'un mesela bu yeteneği yok. Rusya'ya gidiyor, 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 gidiyor. Moskova'ya geliyor, ya Moskova yanıyor. Bir adam anla artık.
Tabii Atatürk kadar güç hesabı yapan başka birisi yok. Yani tarihte çok az böyle.
Atatürk'ün bak,
Neyi yapabileceğini ve neyi yapamayacağını biliyor, zorlamıyor.
Atatürk'ün dehasını ben yani biraz askerlikten nasibini almış bir adam olarak ben üç adamla mukayese edebiliyorum Atatürk'ü. O Harold Lamb'in dediği üç büyük asker var ya. İskender, Cengiz Han ve Timur. Ancak üç adamla mukayese edebilirsin Atatürk. Fakat Atatürk'ün bir büyük özelliği, biraz önce sen dedin ya, duracağımız yeri bilelim. Diyorlar ki aman paşam Selanik'i alalım.
Musul alalım sen ne?
Musul'u zaten zordu ama Selanik'i alalım diyor. Ya Selanik kolay. Yunanlı var karşıda, başka kimse yok. Atatürk diyor ki ya düşünün diyor. Üç kardeşim orada yatıyor diyor. Babam orada yatıyor. Ben istemez miyim diyor. Ama diyor askeri olarak müdafaa edemeyiz. Bitti.
Evet yani girdiğinden diyor.
Bitti. Hani bu adamın dehası. Şimdi <clears throat> Atatürk'ün Napolyon'a benzer yaptığı işlere gelelim. Napolyon'un en büyük farkı ne biliyor musun Atatürk'ün? Biraz önce İlber söyledi onu aslında. Napolyon'un arkasında bir Fransız medeniyeti var. Atatürk bir karar veriyor. Diyor ki ben bir kültür camiasından alacağım toplumumu. Çünkü bu kültür camiası gayet açık ki başarısız olmuş.
Evet.
Buradan alacağım, başka bir kültür camiasının içine taşıyacağım. Bu kültür camiasının çok az birkaç bir şeyi İkinci Mahmut'tan beri, hatta daha öncesinden beri başlamış gelmeye.
Başlamış.
Yani değil mi işte Teknik Üniversite bunun ilk adımlarından biridir. Efendime söyleyeyim Tanzimat bir başka adımdır. Abdülhamid'in sivil okulları kurması, liseleri kurması falan bir başka adımdır. Fakat çok cüz'i. Atatürk radikal kararlar alıyor.
Bugün benim kütüphanemde çalışan kütüphanecilik mezunu Ezgi ile konuşuyoruz. Ezgi dedi ki hocam dedi bu adam savaşın ortasında dedi. Karar vermiş dedi. Kütüphaneci yetiştirmemiz lazım demiş. Ve dedi savaş biter bitmez 3 kişiyi gönderiyor. Bir tanesi Adnan Ötüken. Milli Kütüphanenin kurucusu. Şimdi savaşın ortasında Atatürk bunları düşünüyor. Sakarya Savaşı'nda meşhurdur. Diyor ya amma zengin bu topraklar diyor. Burada diyor bu savaş bittikten sonra diyor bir kültür umum müdürlüğü <laughs> lazım olacak bize diyor. Adam bitirmiş savaşı kafasında. Ötekiler. Fevzi Paşa, İsmet Paşa falan, Asım Gün. Hepsi ulan kazanacağız mı kazanmayacağız mı? Belli değil. Savaş askıda. Atatürk'ün kafasında bitmiş savaş. Yani biliyorsunuz taarruz kararı alındığı zaman İsmet Paşa yerinden fırlamış adam. Delirdin sen demiş. Neyle savaş? Nereye taarruz ediyoruz demiş. Subayların 3'te 2'si şehit. Ordunun yarısı kaçtı. Nereye demiş savaşacağız? Atatürk İsmet İsmet demiş. Papulas burada kaybetti demiş. Savaş burada kazanılır demiş. Yarın taarruza kalkıyoruz. Bu düşmanını okuyabilmektir. Napolyon'un yapamadığı bu. Kutuzov'u okuyamıyor.
Wellington'da okuyamıyor.
Efendim Wellington'u hiç okuyamıyor.
Wellington da okuyamıyor.
Wellington ne yapacağını Yarımada Savaşı denilen savaşta gösteriyor. Bak Wellington çok ilginç bir adam. Wellington mesela askerinin yaşamına çok değer veren bir adam. Napolyon öyle değil.
Öyle değil.
Wellington asker kırdırmadan, mümkün olduğu kadar askerini kırdırmadan zaferi kazanmak istiyor. Ve biliyorsun <laughs> şeyde Waterloo Meydan Savaşı'nda Lord Uxbridge bunun yanına geliyor. Your Grace diyor. It seems we're losing the battle diyor. Öyle gözüküyor ki savaşı kaybediyoruz diyor.
Kaybediyor.
Wellington dönüyor. Yes. Either the Germans or the night must come. <laughs> Ya Almanlar ya gece gelmeli diyor. <laughs> Bu
<laughs> Ya Almanlar.
Ya gece.
arada Lord Uxbridge Wellington'ın kız kardeşiyle kanun dışı bir ilişki içerisinde.
Ha.
Uxbridge'den nefret ediyor Wellington. Wellington'ın esprileri meşhurdur biliyorsun. Gayet soğukkanlı bir adam. Bunlar konuşurlarken bir şarapnel bir patlıyor. Wellington şeyin bacağı gidiyor Uxbridge'in. Adam diyor ki, Your Grace diyor. I lost my leg diyor. Bacağımı kaybettim diyor. Wellington uzanıyor. So it seems.
<laughs> Öyle görünüyor.
Öyle gözüküyor. <laughs>
<laughs> Öyle görünüşte öyle diyor.
Efendim şöyle çok meşhur bir fıkra anlatırlar onun için. Adamın biri Londra'da dük yürürken heyecanla geliyor, eline sarılıyor. Mr. Smith, I believe diyor. Wellington bakıyor. My dear fellow, if you can believe that, you can believe anything.
<laughs> Buna inanıyorsan her şeye inanırsın.
<laughs> Ya, <laughs> diyor ki hani herhalde diyor Bay Smith'siniz her. Arkadaşım diyor sen buna inanırsan her şeye inanırsın. <laughs> Bir de o şey açıldığı zaman meşhur uluslararası sergi Kristal Saray'da Fatih içeriye bir bakıyorlar güvercinler uçuşuyor içeride. Tehlike yaratıyorlar Kristal Saray'da. Kraliçe dönüyor şeye Wellington'a. These birds diyor, we should do something diyor. Bu kuşlar bir şey yapmamız lazım. Wellington bakıyor. Hawk ma'am diyor. Bir şahin lazım diyor. <laughs> Herifin aklına ilk gelen.
Onu bana şey dediydi Topkapı'da. Bu kargalardan çektiğim dedim Piotrovski'ye.
<laughs> Sana o mu dedi, şahin mi dedi sana?
Leningrad'ın müdürüne şikayet ettim Ermitaj'ın, o babadan kalma müzeci zaten.
Ya.
Cevap böyle, size dedi Sokolniki lazım dedi. Sokol lazım dedi, Sokol.
<laughs> Sakol lazım.
Şahinler. Ben de dedim ki vallahi artık Sokolnikov yok dedim. Şahinciler ve Doğancıbaşılar yok, kusura bakma. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Wellington ilk aklına gelen bir şahin lazım.
Wellington'ı durun durun Şahin'i mayını bırakalım şimdi. <laughs> Şeyde kaldık. <laughs> Napolyon'u konuşacağız. Bizi uçuyoruz orada oraya.
Evet. Ay uçmuyor, Wellington'dayız ya. Rica ederim yani.
Wellington'dayız tamam da Napolyon kaybetti ve esir düştü.
Yani Wellington'a saptı. Evet, Fransa onun müesseseleriyle, ordu onun ananesiyle yaşadı. Yani bu
Peki İngilizler ne yapıyor Napolyon'u?
İngilizler Napolyon'u bir kaşık suda boğacaklardı ve boğdular.
Santa Helena'ya gönderiyorlar.
Yani Elba ve Waterloo macerasından sonra artık Fransa'ya dönemeyeceği, dışına da çıkamayacağı uzak bir adaya Saint Helen'e koydular.
Boğdular mı, zehirlediler mi? Saint Helena.
Bu arada Santa Helena'nın nerede olduğunu
Adam orada
Saint Helena.
seyircilerimize gösterelim mi?
hava, evet,
Gösterin.
Bilmeyebilirler. Atlantik Okyanusu'nun, Güney Atlantik'in ortasında bir yerde.
yani neredeyse ortasında rezil bir yer.
<laughs> Bir kayalıkta değil mi?
Hava berbat, hava berbat, rutubet yüksek, ciğerin çürür. Nitekim bu da 51 yaşında çürüdü gitti.
Şeyde mi? Mide kanserinin öldüğü söylenir.
Efendim zehirlendiği de söyleniyor.
Zehirlendiği söylenir.
Ne kim bilecek, ona hödük bir doktor var başında zaten, birkaç asker var.
En yaygını mide kanseri derler. Fakat saçlarında arsenik bulunduğu iddia ediliyor.
Arsenik bulunmuş. Ama deniyor ki o zamanın sularında ve gıdalarında arsenik zaten vardı.
Evet, evet. Yani İngilizlerin onu zehirleyeceğini zannetmiyorum. Oradan kaçması mümkün değil. Yani İlber'in dediği gibi Allah'ın belası feci bir yer Santa Helena.
Oradan kaçamaz zaten.
Yani bir kayalık Fatih, okyanusun ortasında bir kayalık ya.
Biliyorum, biliyorum.
Yani keşke bulup gösterebilsek.
Kimse oraya gel.
Kaç sene yaşamış orada?
Orada epey yaşamış.
Aa yo, 7 sene fazla,
Yok, 6-7 sene falan.
Epey yaşamış.
7 sene iyi yaşamış ya, işte böyle bir şey. Bu Elba.
Orası
Rosselbe, evet.
Bu Elba henüz daha.
Elba'daki hali. Santa Helena'nın şeyini, haritasını göstersek o çok dramatik yani.
Elba'da bir de biliyorsunuz insanlar da
Var.
Adamı nereye sürdüklerini çok korkuyorlar bundan.
yaşıyor yakın. Kaçmış adadan tekrar koalisyon savaşına.
Sonra ölüyor. Sonra cesedi ne yapılıyor?
Ceset orada çürüdükten sonra şahit sepet önünde, o zaman DNA testi yok ama belli oldu.
Pantheon'a değil bunun yaşadığı şey doğrudan doğruya Dezinvalide, ama Dezenvalid askeri okul.
Şimdi niye Pantheon'a değil de Les Invalide'e?
Askeri yani.
Yani orada her zaman en büyük mareşalı olarak Fransa tarihinin.
Zaten bütün mareşaller ve generaller etrafında Vauban'ı, osu, busu, hatta
Etrafında.
Hepsi orada.
diğer...
Vauban daha eskidir biliyorsun.
Daha eski tabii. Hepsi orada, ortada muazzam.
Monarşinin. Ya Vauban stratejinin, jeopolitiğin, Vauban istihkam ilminin, Vauban her şeyin bir ön
Daire şeklindedirler.
Öncüsü değil mi?
ustası, büyük bir herif. Yani kraliyetin.
Şey de orada, yeğeni de orada, Louis Napolyon da orada. Hepsi ailesinden de yapıyor.
Louis Napolyon da orada, zavallı Aiglon orada değil, kendi oğlu.
Değil. Evet, kendi orada değil.
O bir faciadır biliyorsunuz.
Çok büyük bir trajedi.
Bunu kim yaptı biliyorsun sen çok iyi. Yani Aiglon'u yazan kim biliyorsun? Edmond Rostand.
Rostan.
Çok hazin bir şey. Ben onu nasıl seyrettim biliyor musun? Tiyatralize edildi bu. Peterburg'da seyrettim. Pardon, Moskova'da seyrettim. Fakat Metternich mesela Peterburg bürokratlarının aksanıyla konuşuyor.
Konuşuyor.
Allah aşkına.
Öyle bilmem ne, böyle nefis bir şeydi ya. Yani ben baktım bu memlekette yani hakikaten tiyatro ölmez Rusya'da.
Rusya'da.
20 mark, 20 dolar maaş da alsalar oynar onlar.
Oynarlar.
Çok enteresan bir şey. Bak mesela Tel Aviv, Moskova, Peterburg ve Londra öldürmez tiyatroyu yani.
Prag.
Buralarda tiyatro seyrediyor.
Prag da öyle.
Prag'da ben tabii seyredip takdir edecek durumda değilim. Yani biliyorlarsa bir sürü. Prag'da aslında müzik ölmez. Her köşede de var
Evet, bir şey yok.
Evet abi. Ya
yani.
Doğru.
Viyana gibi ya Allah
Yani
Yok canım.
aşkına yani.
Viyana hiç eline su dökemezsin.
şimdi ilginç değil mi?
Yapma Allah aşkına.
Vallahi billahi ya.
Aa yani İlber.
Ama mesela şimdi Napolyon Fransa'ya gömülmek için geldiğinde dev bir tören yapılıyor.
<laughs>
Yani bir yandan da muazzam bir savaş.
Sahip çıkılıyor adama. Evet muazzam. Hala sahip çıkıyorlar.
Ama Fransa hala sahip çıkıyor ona. O Napolyon'u sevmek için monarşist olmak lazım değil. Yani Napolyon'u herkes seviyor. Bütün cumhuriyetçiler, bütün askerler, bütün kilise hatta. Yani Napolyon'un kiliseyle de ciddi bir kavgası yok. Ve nitekim örnek oldu.
Yok.
Kime örnek oldu? Mussolini'ye. Mussolini ateizmde Napolyon'u sollar biliyorsun.
Tabii canım.
<laughs> Fakat karar verdi ki İtalya'da kiliseyle kavga olmaz ve Vatikan'ı tekrar ihdas etti. Yani Latran Anlaşması'yla, çünkü Laterani, San Giorgio di Laterani Kilisesi Papa'nın Vatikan'ı terk ederek Risorgimento'dan sonra küserek çekildiği bir kilise. Vatikan mülkü içinde etrafında sarı çizgi vardır. Hala Vatikan'ın papalık bürokrasisinin önemli büroları da onun içindedir. Burada Giorgio di Laterani.
Şey yani buradadır. Bu kilisenin içinde bu envalite getirdi bunu.
Bu envalit.
Ben benzettim bak birdenbire.
Bu envalit. Bunun ön tarafı şey, müze militer
Müze militer, evet yani evet.
ve şey aynı zamanda da ne denir?
Arkası École de Guerre.
Bu mu?
O arkası.
O öbür tarafta, o Louvre'a bakan tarafta.
O bakan tarafı.
Hayır, hayır. Bu, şimdi bak burası nehre bakıyor.
Bunun önü, evet bu taraf, şurası nehre bakıyor.
Burası Sene bakıyor. Şu arkası, şu gördüğün École de Guerre'dir bunun arkası.
Burada ben fazla bir bilgim yok.
Yok on,
Yalnız ben
Şurası Champ de Mars.
hayır orası ekol militer değil.
Abi ben burada oturdum ya. Değil mi?
burada yalnız bir kere bir
Bir dakika pardon.
Değil, burası otel militer.
düğün.
Aa, özür dilerim. Özür dilerim.
Ben burada bir kere bir düğün seyrettim, nikah, asker nikahı.
Haklısın, haklısın.
Asker nikahı.
Yani nikah vardı, girdim baktım, enteresan, askerler burada evleniyorlar.
Doğru. Evet.
Geçen
UNESCO'da bunun yanında, şimdi tanıyorum tabii.
Evet.
Çok tanıyorum.
İşte ilerisi Champ de Mars, işte bizim evde ikisinin arasındaydı.
aslında
Rue Nico.
Nerede nerede?
Rue Nico da üzerindeydik biz, nikotini.
Sen bu tarafta oturuyorsun.
nikotine adını veren.
Adını veren adamın oradaydık. Neydi? Poujauran'ın olduğu yani Paris'in en güzel croissantlarını yapan adamın bizim karşımızdaydı Fatih. Her sabah bir uyanıyorsun. Hı?
Of ne kokar ne kokar o.
Aman yarabbi, o mis gibi croissant kokusu.
Kim gidiyor ya?
Oya giderdi.
O.
Oya gider alır getirirdi bana.
He, sen ye ye kilo al diyor.
Geçen birkaç sene önce kızım Napolyon'u çok seviyor falan, işte meraklı hayatını falan okuyor o zamanlar, işte 10 yaşında falan birkaç sene önce. Dedi ki beni Napolyon'un mezarına götürürüz. Envalid'e gittik. Muazzam bir güvenlik. Kapıda bir asker bizi arıyor falan böyle. İşte çantara mantara bakıyor. Ben de asker dedim ki hayırdır dedim, ne bu kadar güvenlik? Dedi ki burayı dedi Müslümanlardan koruyoruz dedi.
Aa.
Niye? Dedi ki müthiş bir Müslüman terör şeyi var dedi. Sen nerelisin dedim? Senegalliyim dedi.
<laughs>
Hangi dindensin dedim? Müslümanım dedi. <laughs>
Ne olsun, orada vazifesi başka.
Evet.
Senegal çok Fransızdır.
Bayağı Fransız.
Çok Fransızdır.
Bir de biliyorsun Senegal'i Avrupa'nın yalnız hanımları tercih edermiş.
Allah Allah.
Yalnız
Evet. Yalnız yaşayan hanımları.
Pourquoi?
ey malum.
Senegalliler iyiymiş diye duyduk.
Ha, olabilir abi.
Öyle derler yani, bilmiyoruz.
Bilemiyorum ben de tabii.
Vallahi bizim bir Senegalli müdür vardı tanıdığım şeydi, direktör UNESCO'da, fena müşteri yoktu adamda yani şey kadınlardan sonra.
Bu ne bu? Ha öbür taraftan işte, öbür taraftan bakışı.
Evet.
Bu öbür tarafı.
Ön tarafı.
Bir müddet bunun önünden yürüyerek gittim. Sonra otobüse binmeyi tercih ettim. Çünkü buradan yürüye yürüye abi bütün Saint-Germain'den aşağıya Collège de France'a kadar yürüyordum.
Ondan sonra büyük enayilik ettim, bıraktım yürümeyi.
Sonra ne oldu? Vakit kaybı.
Evet, netice bu.
Netice bu. <laughs>
<laughs> Göstermek zorunda değildim.
Ama
<laughs>
Netice.
kruvasanları yersen böyle.
<laughs> Kruvasanları yer bir de otobüse binersen, metroya binersen bu olur işte.
Evet abi, zaten herhalde o.
Fakat bu Fransa'nın en mühim şeyi çocuklara sabahleyin sıcak çikolata, reçelli ekmeği koca verir. Kadın hemen dışarı çıkar. Hemen ve diye <laughs> İlk etapta gidip o köşedeki bistroya, orada kruvasan kahve ve komptuvarın arkasındaki meyhaneci karıyla başlar kocasını ve evi çekiştirmeye.
<laughs> İşte Napolyon'un şeyi. İştirmeye.
<laughs> Çünkü
Ya bizim orası çok iyiydi.
Napolyon'un,
Ağaçlı Napolyon'un tabutu.
işte bu, burada.
Evet.
Bu lahit yani, bunu gösteriyor.
evet. Kırmızı mermerden, kırmızı granitten, evet.
Evet, yani bunu gördük, bu kadar yani, başka gördük.
Altında da bütün zaferlerinin şeyi var.